Mesleğe başladığımda çalıştığım ilkokul, Güngören Esenler sınırında çok zor bir bölgedeydi. İstanbul'a yeni göçmüş ailelerin birinci kuşak çocuklarının okuduğu bir yerdi. Herkes bir umutla İstanbul'u kurtuluş olarak görmüş ve gelmişti. Ama aynı zamanda o Anadolu'nun saygısı, içtenliği, öğretmene bakış açısı üst düzeydeydi. Hala bugün o mahalle, o bölge benim için büyük bir özlem ve hasrettir. Mesleğe başladığımın ilk aylarıydı. Dört yol diye bir kocaman meydan vardı. Sabahları orada çıktığımızda da her taraf ayakkabı boyacılarıyla dolurdu. Yine sabah, cumartesi sabah evden çıktım caddeye çıkmak için. Ayakkabı boyacılarının önünden geçerken sağlı sollu sanki birisinin kafasını şöyle geriye doğru saklamak amacıyla çektiğini fark ettim. Baktım, doğru görmüştüm. Sınıfımdaki en efendi öğrencilerden birisi Kazım. Kazım küçük boylu, kendinden kocaman sandığıyla orada oturuyordu. Beni fark etmiş, görmemem için kafasını diğer tarafa çevirmişti. Nasıl hareket edeceğimi bilemedim. Geçip gitse miydim, yanına mı gitseydim? Bir anlık düşünmeden sonra içim geçip gitmeye, Kazım'ı görmezden gelmeye yer vermedi. Yanına vardım. Selamünaleyküm Kazım dedim. Kocaman bir adam edasıyla aleyküm selam dedi. Çayın var mı dedim. Öyle deyince gözleri parladı. Var hocam dedi. Hemen oradan bağırdı. Usta iki çay getirir misin? Çaylar gelinceye kadar Kazım'la muhabbete başlamıştık. Kazım yedi kardeş olduklarını, sabahları hafta sonları çıktığını, ayakkabı boyadığını anlattı. Ben de ona yaptığı işin kötü bir şey olmadığını, aksine bununla gurur duyması gerektiğini, annesine baktığını ve evine harçlık götürdüğünü söyledim. Sonra biz Kazım'la gizli bir anlaşma yaptık. Ben çarşamba ve cuma günleri odamın kenarına, çarşamba günleri rehberlik dersi vardı bu arada. Son dersimiz ona göre ayarlanırdı. Ders olmaz, rehberlik çalışması olurdu. Çarşamba günleri ve cuma günleri, Cuma'da İstiklal Marşı töreninden sonra ben odanın hemen yanına ayakkabıları bir poşete koyardım. Kazım onları alır, ertesi hafta boyanmış hale getirirdi. Biz de ona hem ailesine katkı olsun diye harçlığını verirdik. Bu bizim Kazım'la aramızda gizli bir anlaşma olmuştu. Kazım ortaokulu bitirdi. Biz farklı yollara gittik. Aradan yıllar geçti. yirmi iki yıl sonra bir öğretmenler günü mesajı aldım Kazım'dan.
Değerli öğretmenim, siz gerçekten çok kıymetlisiniz benim için. Öğrenciniz olduğum yıllarda hatırlarsınız, aile bütçesine katkıda bulunmak için ayakkabı boyardım. Siz bunu öğrendiğiniz zaman bunun utanılacak bir şey olmadığını ve aksine gurur duyulacak bir davranış olduğunu ifade etmiş, hatta bundan dolayı utanıp zamanla okulumdan, arkadaşlarımdan ve derslerimden soğumadan devam edebilmem için haftanın iki günü beni okula davet edip ayakkabılarınızı vermeye başlamıştınız. Değerli öğretmenim, siz hep ince düşünüp kendinizle beraber bize de bir şeyler vermeye çalıştınız. Ben bugün yaptığım işte başarılıysam o günlerde aldıklarıma, öğretmenlerimin çabasına, sizlerin emeğine borçluyum. Allah ailenizle beraber hayırlı uzun ömürler versin de bitiriyordu Kazım mektubunu. Ve ben Kazım'la karşılaştıktan sonra öğretmenliğe daha farklı bakmaya başlamıştım. O zaman anlamıştım ki biz onların yol göstericisi, onlara aynı zamanda hayat dersini de farklı örneklerle anlatan kişilerdir. Yine yıllar sonra Aydın'da bir konferansımda çok duygulandığım bir olayı Semiha öğretmen anlatmıştı. Şöyle anlatıyor Semiha öğretmen. Aydın'da bir lisede edebiyat öğretmeniyim. Bir sabah erkenden daha gün ağarmadan ev telefonum çaldı. Korktum. O saatte çalan bir telefon hayra alamet değildir diye düşündüm, açtım. Karşımda bir erkek, Semiha hocamla mı görüşüyorum diye sordu. Hocam kelimesini duyunca rahatlamıştım. Buyurun benim dedim. Dedi ki on birinci sınıftaki Ayşe'nin velisiyim. Hocam memlekette annemiz vefat etti. Benim memlekete gitmem lazım. Bitlis'e gitmem lazım. Ama sadece kendime ve eşime bilet alacak kadar param var. Çocuklarıma bilet alacak param yok. Kızlarımı size getirebilir miyim? Başka emanet edeceğim kimsem de yok dedi. Elbette getir dedim. Telefonu kapattım. Ama o çocuklar gelinceye kadar ben hep ağladım. O zaman anladım ki öğretmen sadece öğretmen değil. Öğretmen güven, öğretmen anne, öğretmen emanet edilen. Ve o günden sonra mesleğe bakış açım değişti. Kızlardan kocaman olanı kızım arkadaş, ufağı da ona kardeş oldu. Değerli öğretmenlerim, yapacağınız en güzel gözlem kendi hizmetçi eğitiminiz, geçmişe bakarak yaşadığınız her olaydan ders almaktır. Yaşadığınız her olay, kendi hayatınızda gözlemlediğiniz meslek tecrübesi sizi başka pencereler açarak ileriye taşıyacaktır. Gözlemleriniz kuvvetli olsun.